Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 9 Ağustos Çarşamba. Güne 7495.65 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 7359.49, en yüksek 7504 seviyesinden işlem görürken günü 57.9 puan düşüşle 7412.2 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 7346 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.89 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 7491, 7570, 7636 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinden %1.07 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 7344.14, günlük hareketli ortalama 7060, 50 günlük hareketli ortalama ise 6214 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinden %0.92 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %9.4 yükselişle 11.8 milyar TL artarak 137.71 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 138.59 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %1 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 34 hissenin fiyatı artarken 64 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin ise önceki güne göre değişmemiştir. İyi günler dilerim.